Arkadaşlar bugün ee, bugün sizlerle birlikte Tom oynuyoruz. Tom ve ekibi aslında. Hayatının anlamı. Nereye gidiyorsun ya? Gelsene mal. Ya biz bunu geçiri çeviremiyoruz mu? Yeni. Bana ne? Sen buraya yat. Yemek ye. Yok bunu değil. O ne mi mal? Paketiyle niye yiyor? Çıkmak istiyorum. Çıkak. Ya yeter ha.
E açmayacak mısın?
Oo!
Yaz geldi. Yaz tatili zamanı geldi. Harika bir yaz tatili için ihtiyaç...
Tabii sen şimdi hiçbir şey. Yürü git. Tuvalet. Sen acık bana ne ya? Hayır hayır hayır. Acık ya bana ne? Topu alıp. Ya gitmek istiyorum bunu. Sayat. Hmm. Aa! Sen gel. At. Ne? Sen buraya gireceksin. Sana yemek yedirmeyeceğim bir tane. Ham. Ya gel ya yemek hadi ya mal ya. Bunu ye bir tane. Yeter. E siz ne oynamak istiyorsunuz? Nerede? Ben oynamak istiyorsun. Aha hay. Ahaha. Şimdi çık yeter. Sen yeter. Sen değilsin o olacak. Yok ya sen çık ya. Gel şuraya. Gel bakayım. Hayt. Gel. Gel.
Tam biraz uzun. Biraz uzun da ben de biraz oyun oynayayım ya. Ben de biraz telefonları kırayım ya. Ben de biraz burada futbol oynayak değil mi lan? <laughs> Şunu açtı. Çok tamam. Çıktınız mı mallar? Yok sen gitmeyeceksin. Sen çalış. O zaman ben de ne yapayım? Ben de top oynayayım. Aa, dur ben de ne yapayım? Bunun çıkışı var mı? Aa, sen de ne yapıyorsun mu? Sen de boş boş durma. Böyle çalışırken sen durmayacaksın tabii ki de. Sen durmayacaksın. Hayır. Ne iş? Eller dokunak gibi şeyler var mı? Tamam. Şundan alak. Bak ben size yemek alıyorum. Siz yapacaksınız. Nasıl? Ben size burada yemek alıyorum. Tamam yeter size o kadar. Yeter ha. Ya ben ya çık. Ya bak şimdi seyirciler sıkılıyor. Tamam sen biraz daha çalış. Sen yaptın mı gerizekalı? Aa, ne yapmışsın? Sen biraz oyna o zaman. Onu da banyo sokarım. Ekeceksin değil mi? Tamam sen şimdi çık. Sen şey hak ettin. Sen yemeği hak ettin. Sen bunu hak ettin. Sen onu hak etmedin. Tamam sen şimdi ee, gel bakayım, sen şimdi uzanmayı hak ettin. Al.
Olsun şimdi. Sen yeter. Sana da biraz bir tane yemek verelim. Acıkmışsındır şimdi. Ama aynısından verek de. Al. Tamam. Al topla oyna. Al. Tamam. Ben de ne yapayım? Sulayayım ya. Sulayayım mı bunu? Sulayayım mı? Çık çık. Çıkmak istiyorum. Bak bunu sulamıyor muyuz ya? Diğeri nerede? Ne yapıyor bu? Gerizekalı ne yaptı? Yeter evi dağıtıyorsun ya. Yeter. Şaka. Sen gel. Tam çıkmıyorsunuz. Şimdi yapsak. Yeter sana. Ya yeter. Hayır, o değil. Sen de biraz uyumayı hak ettin ha. Orada değil. En güzeli. Çok bir güzel yatın ya. Yes. Uyumayacağım. Ben uyu dediğimde uyuyacağım. Sen uyumayacaksın. Sen çalışacaksın. Gel sen çalışacaksın.
Hemen yap bak. Tamam bitti. Gel. Bak bunu buraya yaptırmak zorunda mıyız ama yemin ederim bak. Yaptırmak zorunda değilim. Top kaçmıyor. Trabzon sallamaktan kaçıyor mu? Yes. Tuvalete gir de rahatla. Ana. Hayır. Şurayı temizlemeden yapmıyorsun. Hı. Ne yapacaksın? Bak döverim ha. Ne yapacağım? Biz de biraz top oynayak ya. Ama arkadaşlar çok iyi benim için şu an. Biz de biraz şu mallara yemek almak için. Ya. Yemek kalmadı evde ya. Bunlar yüzünden yiyorlar hep. Çok güzelmiş. Kediler pencisi sever. Sever mi lan? Hoje em dia, se fosse encontrar uma menina trabalhando no job. Küçük rengine uyumlu mu çıksın? Sanki Putin. Bak şimdi bunlar ne sever? Arkadaşlar sesim kısıldı ya galiba. Şimdi bunlar ne seviyor? Bu seviyor. Bu seviyor. Herkes yiyor çünkü. Sıçtınız. Sen sıçtın artık. Gel sen. Yemek yiyeceksiniz. Yemek yiyeceksiniz. Dışarıda hem üşüyor. Kıza daha çok değer veriyorum ki sevsin artık. Sen yemek yemeyeceksin mi? Yemek yiyeceksin gel. Sen kızsın. Gel iç. Yedi lan. Hii, sen ne yapıyorsun? Dur senin ağzına acı biber sokmamız lazım. Acı biber nerede? Sen bir de öyle gelir. Var ya al tatlı bir şey. Al tatlı bir şey. Al tatlı bir şey mal.
Al, alma. Alma diyorum ya. Tamam yeter. Gerizekalı.
Bayram yaklaşırken hepimizin kafasında aynı soru var. Ben bayramda ne giyeceğim?
Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter.
İşte.